Yasemin! Yasemin. Görüşme için müsaade ediyorlar. Çok kısa bir süre için.
Hı hı. Tamam.
Biz Sevim Gürsoy ve Mehmet Karayel'le görüşmek istiyoruz.
Kimliklerinizi bırakın.
Buyurun.
Memur bey, içeri geçebilirsiniz.
Hı hı.
Paketi ve çantayı masaya bırakın.
Kapıyı aç.
Aa, Ahmet? Sen ne vakit geldin?
Kapıda karşılaştık.
Bu sabah haberi duyar duymaz yola çıktım.
İyi o zaman. Senin buralarda ne işin var?
Annem Necdet'le birlikte avukata gitti. Ben de seni görmeye çalışayım dedim. İyi ki gelmişim. Baksana müsaade ettiler.
Aşk olsun, niye büyüttünüz bu kadar bu meseleyi? Hala alışamadınız mı oğlum?
Sen nasılsın?
Ben iyiyim, merak etme.
Merhaba Yasemin.
Merhaba Sevim abla. Ne demeliyim, Allah kurtarsın mı?
<laughs> Öyle de. Çünkü işimiz Allah'a kaldı.
Nasılsın Ahmet?
Teşekkür ederim sen.
Gördüğün gibi işte.
Avukatlığını babam yapacakmış.
Öyle. Yani sırtımı sağlam yere dayadım.
Ablam nasıl, iyi mi?
İyi annem, aklı sende.
Abim çözer bu meseleyi.
Ee, en azından tutuksuz yargılanmanızı sağlayabilir.
Haklı. Ama söyle merak etmesin.
Bu mühim.
Ben iyiyim.
Sen iyi misin?
Annem sana bir paket gönderdi, kapıya bıraktım.
Tamam. Deniz nasıl, iyi mi?
Şimdi iyi. Seni götürürlerken çok ağlamış.
Ah canım benim. Çok merak etmiştir.
Ne kadar daha buradasın?
Ee, iki gün.
Evet, vakit tamam.
Tamam.
Şahısları götürmemiz lazım.
Beni düşünmeni istemiyorum,
Seni buradan
İstediğin bir şey var mı?
tamam mı?
çıkartacağız.
Ben iyiyim.
Merak etme halacığım.
Hayır canım.
Tamam mı?
Herkesi benim için öp.
Tamam, hadi.
Tamam dayı.
Yasemin Nezahat'e sevgiler.
Hı hı.
Hadi.
Bakar mısınız? Çantayı ve kimliklerinizi almayı unuttunuz.
Ben alırım.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Varsın eller gönül yarası kapanır sansın. Kabuğun altında sevgili sen kanayansın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili.